Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte Resident Evil 8'in 10. bölümündeyiz. Videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olup zili de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler diliyorum ve iyi eğlenceler. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz üzere Moreau'nun yel değirmenindeydik. Şöyle asansöre gelmiştik fakat asansörü geçmemiştik henüz. Burada bir şey var mı diye hemen bir bakalım. Ve şu asansörü artık kesik elimizle birlikte
3:28 a.m.
anladım. Elimde bir pompalı mermisi var. Başka da bir şeyim yok. Bir tane Lycans bile öldüremem. Bir tane kurt adam bile öldüremem yani şu an. Şöyle bir bakalım, buradan bir giriş çıkış bir şey var mı? Şurada bir, evet, kristalimiz var. Kristal parçamızı aldık. Şöyle bir koşalım ama umarım önümüze bir şey gelmez. Burada ne var? Aa, Flask'i bulduk. Ana Moreau. Al onu, al onu. Çaktırmadan al çık. Manyak manyak sadece karıncalı bir şeyler izliyor. Hadi çık. Çok güzel. Oo.
Mother Miranda, if it's for you, I'd do anything.
Ya oğlum niye gördün sen beni?
I'll just be taking this.
Wait, wait, wait. What are you doing with Mother's special child?
She's not hers.
Oh, you have something to say.
What do you mean, mother's special child?
Tipe bak ya, ne kadar çirkin.
Mother wants her baby back.
Don't screw with me!
Wait, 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 please, please. If you take it, then the others will laugh at me. But if I do better than them, I'll...
What do I care?
Wait, just a little longer, please. <laughs>
What's so funny?
You're stupid. You talk too much. <laughs> It's all over. I plugged the way in.
What do you...
This is my territory, and I won't let you leave.
Shit.
Oğlum bu ne lan? Buradan geçemiyor muyum ben?
Damn freak!
Kanka bende flask ama hala.
Don't go.
Ben kaçıyorum bildiğin. Nereye gideceğim? Buraya mı gideceğim?
Damn, this way's no good. <sighs> How do I get out of here?
Evet, nasıl çıkacağım harbi? Bura nere? Aa, nice. Tabanca mermisi buldum sonunda. Burada bir sarı bir işaret var ama. Vallahi kırdım. Nice, tamam. Buradan mı gideceğiz arkadaşlar? Anlayamadım. Şimdi o yol nereye çıkıyordu? Bu yol nereye çıkıyor? Karıştı yine ortalık ya. Aa, bura nere? Ben çıkışı buldum. Bu ne kanka? Orada bir şeyler var arkadaşlar. Orada bir şeyler yapacağım. Ondan sonra buraya geleceğim bence. Direkt orayı bırakırsam şimdi sıkıntı olacak. Burada demek ki bir şeyler var. Hop, zıpladık. Nice. Oğlum para verme bana. Mermi ver bana ya. Bana para verme ya. Bir dakika, ben şimdi yanımda arkadaşlar bildiğiniz üzere hiçbir şey yok. O yüzden şimdi bir şeyler saldırır bana, eminim ben. Bu ne, tavuk mu? Ha, tamam. Bomba atar da var ama bomba atarı da alayım. Ne olur ne olmaz yanıma koyayım. Yok ya, şu anlık ellemeyeyim de dur bakalım. Burada bir şey var mı? Anladım. Lycans'lar var. Şey yiyorlar. Ben şöyle bir bomba atarak onları bir halletmeye bir önden bir çalışayım. Öl lan. Aa, vallahi öldü. Başka var mı ölen? Bir tane daha varmış. Paslı burada. Burada var mı acaba? 280 L'yi bulduk. Şuraya bir bakalım hemen, burada bir şey. Aa, tabanca mermisi. Nice, tamam. 20 mermimiz var artık. İki tane pipe bomba aldık galiba buradaki herkese. Yani ben öyle san... Aa.
Çok büyük, çok büyük, çok büyük. Ben tekne anahtarı alamadım ki. Tekne anahtarı alamadım ki ben. Gone fishing. Gel kanka birazcık uğraşalım seninle değil mi? Gel. Oy! Oy! Ne ara girdi oğlum? Ne ara girdi bu? İçeri girdiğini bile görmedim. Hadi ikiniz de ölün. İkiniz de öldünüz mü? Oh, öldüler. Şimdi bayağı bir mermim oldu şu an. Ya onu yanıma bile yaklaştırmamam gerekiyormuş demek ki. Onu anladım ben. Şöyle bir tekne anahtarını tekrar bir alalım. Şurayı bir kapatalım arkadaşlar. İyisi mi? Çünkü bu bize bayağı bir saldıracak. Belli yani. Gel lan buraya. Oğlum baksana, iki kez vuruyor ya. Öldü mü lan? Aa, biri içeri girdi. Aa güzel. Bu ölmüş. Diye bir tane daha var şurada galiba da. Bu da öldü. Tamam, nice. Cephane üretebiliyorum ben şu an değil mi? Bir tane bundan üreteyim. Oh tamam. Reload'umuzu da attık. Her şey burada tam galiba. Yok, tam değilmiş. Demek ki burada bir şeyler daha var ama
Many months later.
çok dikkatli bakmak gerekiyor. Bir tek ben değil, hani birkaç kişi daha bakması gerekiyor bence. O yüzden sizin yorumlarınız çok önemli arkadaşlar. Yorumda belirtmeniz çok önemli. Yorumlarda belirtirseniz nerede neyin olduğunu daha iyi öğrenebilir ve en azından bir şeyleri tam bitirelim istiyorum. 5-10 dakikadır arıyorum fakat bulamadım yani, kestim oraları da artık.
Bunun altına baktım bir şey var mı falan filan. Ah! Herb bulduk. Bakalım, tamam. Okey. Bir herb için beni cidden o kadar bekletti ya oyun. Gerçekten salak salak yerlere saklıyor ya şu oyun. Hani ona tilt oluyorum ya. Şu an bitmiş durumda yani orası da artık. Artık şeye gidebiliriz. Şu çıkışa doğru gidebilirim. Orada demek ki bir tane tekne var arkadaşlar. O tekneye doğru gitmem gerekiyor. Bu öldü. Diğeri ölmüş mü? Vallahi ölmüş. Diğerine tek atmışız arkadaşlar. Bakayım yapabiliyor muyuz bir şey? Yok, üretemiyoruz. Şuraya girebiliyor muyum ben? Girebiliyorum, evet. Burada tekne anahtarını madendeki kulübeye bırak. Hans öldü, artık balık tutamayız. Demek istediğim, hepimiz onun ölümünün kaza olmadığını biliyoruz. Dev bir balık tarafından yendi. O ve koca tekne. Bu dev balık Moreau değil mi? Ulan hikayede de anlatmıştı o balık. O balık işte Moreau arkadaşlar. O balık Moreau. Evet, şimdi biz suya gireceğiz. O da bir yerlerden çıkacak falan, bizi alacak. Ondan sonra onunla fight. Fight atacağız değil mi? Evet. Aynen öyle olacak. Peki ben mi kullanacağım tekneyi? Onu merak ettim ben şu an. Aha, tekneyi kullanmama izin verdi. Yani o kadar kötü bir tutuşu var ki teknenin. <laughs> Neyse bakalım, baraj diyor. Gidelim böyle. Şimdi bizi yakalayacak değil mi bu? Garanti jumpscare yiyeceğim ya. Garanti.
What was that?
Ben biliyorum abi. Ben biliyorum. İyi bak, başımıza bir şey gelmedi Allah'tan. Bakayım. Vallahi başıma bir şey gelmedi ha. Saldırmayacak şu an. Demek ki. Az önceki yalnız öyle böyle büyük bir balık değildi. Moro'ydu muhtemelen. Bu neymiş? Bura nere? Ha, bura nere ya? Ben nereye geldim? Yoksa burada balık mı var? Balık mı avlayacağım? Oo!
Bayağı büyük ha bu arada. Bayağı büyük bir balık. Ne yazıyor? Ne yazdı? Kaliteli et. Balık. İki tane verdi balık. Anladım, tamam. Yani o balık bayağı büyüktü ama sen bilirsin. İki balık. Bu bana saldırır da. Bayağı büyük çünkü yayın balığı bu. Yok, hala daha bir şeyler eksik burada. Sağda solda bir silah milah bir şey bulsam bari ya. Acaba dedim, acaba ya. Acaba bir tane hani kristal falan vardı gizlenmiş. Ben mi göremiyorum? Bilemedim yani. Kırmızı ama hala. Olacak gibi değil ya. Bu kadar gizlenmez yani, anladın mı? Çok nalet yerlere gizliyorlar ya. Bak direkt animasyona geçti bu sefer.
Research post or something? What the fuck are they doing here?
Bu ne lan? Kim geldi lan? Bu ne ya?
Get off of me!
Stay the fuck down!
Ethan!
Aa, Redfield.
I gotta say, I'm surprised you made it this far. It'd be a shame if something happened to you now.
Sure, Chris. Why not? You killed Mia. Now do me and finish the job.
Hey, Cap. I'm getting some serious motion readings out here. We should move on.
What kind of readings? What's moving?
Unknown, but my guess is we've been here too long and Miranda knows it.
Hey, hey, did you say Miranda? How are you involved?
Leave it alone, Ethan. You are out of your depth. What about the sample analysis?
It's definitely related to the mold.
Aa, geliyor. Vallahi buraya geliyor.
You stay out of our business, Ethan.
What business?
Yerle bir etti. Yemesin ya. Beni yemesin ya. Beni yemesin ya. Beni yemesin ya. Beni yemesin ya. Lütfen ya. Aa, tipe bak.
Shit! Stay back!
Oğlum bu ne lan?
The exit's underwater. You're done.
I don't have time for this.
Oğlum bu ne biçim çirkin bir yaratık.
Miranda sent you to slow me down? You're pathetic.
What are you talking about?
Ne yapıyorsun lan? Üzerime kusma manyak.
The fuck is wrong with you?
Oğlum ne kadar çirkin bir yaratık lan. Oha, bir anda büyük oldu. Yuh. Bu böyle yıkacak mı bunu? Ben nereye gidiyorum? Oy, kaçmam lazım hızlıca. Oğlum tipe bak lan. Abi bir de arkamdan bir şeyler fırlatıyor. Nerede ki? Çıkıp alıyormuş beni şimdi.
What am I supposed to do?
Nerede olduğunu göremedim lan. Kayboldu. Nereye gidiyoruz şimdi bakalım.
<sighs> They said the exit's underwater.
Gatehouse. Oha. Tipe bak lan, ne kadar büyük.
If I can drain the water. <sighs> Shit, there's no power.
Şimdi evet. Bunu ona göre ayarlayacağız. Tamam, anladım. Neyse. Saçma salak şeyler. Aa, Duke. Ne yapıyorsun lan burada? Şişko seni. Gel buraya gel. Aa vallahi save de var. Şimdi yediğim şuna bak. Neyse tamam.
Seeking something in particular?
Ne vereyim abime? Tamam Duke. Mükemmel kristal kafatasını satalım. Tavuk yok. Tamam.
Little and often fills the purse, as they say.
Hemen cephaneliğe bakalım arkadaşlar. Cephanelikte. Şimdi ben
Please do take a look at my new stock.
tabanca mermisi, patlayıcı mermi, magnum mermisi. Magnum ne mermisi ne işe yarıyor bilmiyorum ama 50 kalibrelik. Benim bildiğim 6 patlar falan oluyor magnum. Anlamadım. Neyse tamam. Ben bunu satacağım arkadaşlar. Çünkü yerimiz yok zaten. Var da boş ver. Bir dur bakayım sen. Seni de satalım.
Worry not, you can buy it back.
Tamam. Çünkü onu kullanamıyorum. Yanlışlıkla aldım bildiğiniz üzere. Boş boşuna para harcandık ama.
Şimdi bakalım. Şuraya bir bakalım hemen. Ha, yeni bir şeyler var dedi. Duke hiçbir şey koymamışsın buraya. Flash mermisi, patlayıcı mermi var. Oğlum ben bunları şey yaparım ki 61 bine koymuş şerefsiz. Bana kaç? Ben kaça sattım? 1897 istinadı. Bunu alacağım.
Aha!
Bunu alacağım. Bu işimize yarar arkadaşlar. Güçlendiriyor bu şeyleri. F2 tüfeği yanaklık falan filan diyor. Gerek yok ona.
Food is life.
Evet, Food is life. Gerçekten öyle. Ama bana hiçbir şey yapamıyorsun galiba. Yapabiliyor mu? Aa, bunu yapabiliyor. Vallahi bunu yapabiliyor ha.
Ah, thank you. Thank you. Now to cook.
Aha. Korunurken büyük ölçüde aldığın hasar kalıcı olarak büyük ölçüde azalır. Bu domuz çorbası arkadaşlar. Çorba de pork. Yani pork.
Here it is. Please, join me.
Evet.
Not a bad dish.
Tamam, başka da bir şey yok galiba.
It's short.
Tekrar bir kaydımızı alalım ve devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Ya mermimiz de yok ki doğru düzgün. Ben şimdi nasıl savaşacağım bununla? Bu ne? Bu kol çok eski. Her an kırılacak gibi duruyor. Umarım kırılmaz çünkü elimizdeki tek yedek kol ikinci yel değirmeninde. Şimdi bana ikinci yel değirmenini soracak değil mi? Hemen tavuk gördün. Sen bir gel. Hop. Sen neredesin diğeri? Diğeri nerede ki? Kaçtı mı lan he? Aslı hurda. Tavuk. Bir bakayım ne var? Kristal parçası. Ya birazcık işimize yarayan bir şey versen oyun ya. He? Duke'a yine satmaya gideyim onu bari. 3. Ah be, balık olsaydı bir tane daha arkadaşlar. Bir de et. Neyse tamam. Sarmal de pest. Yok. Tamam, başka da bir şey yapamıyorum galiba.
I look forward to seeing the fruits of your exploration.
Tamam, çok konuşma. Şimdi değirmen diyor. İkinci el değirmenine diyor falan. Kol var, mol var, bir şeyler diyor. O keskin nişancı mermisi. Okey. Burada bir şey var mı? Silah falan yok mu burada, mermi ya da? Cephane üret. Şunu üreteyim ya. Değil mi? İlk yardım ilacına da şu an gerek yok gibi. Evet, şu kolu bir çevirelim hemen.
Oo. Kol elimizde kaldı. Şimdi ikinci yel değirmeni şu değil mi?
Seriously?
Buna çıkmayacağız değil mi lan? Buna çıkacağız ama nereye gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Aa, burada tabanca mermisi buldum. Nice. Bunu daha fazla bir şey yapamıyorum galiba. Döndüremiyorum galiba arkadaşlar. Bakalım hemen. Yok. Bizim gerçekten şuraya gitmemiz lazım değil mi? Peki oraya nasıl gideceğiz? Buradan uçacağız muhtemelen. Neyse. Dur ben bulacağım şimdi yolu. Yolu bulalım. Bak, inelim aşağıya hemen. Bura nere? Tabanca mermisi buldum. Benim şimdi oradan gidişim yok değil mi? Sadece buradan gidebiliyorum. Okey. Ama sen kırıl artık. Heh. Oo!
I'm not looking to the fish food.
Tamam. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Boss fight'a gelmiş durumdayım galiba. Burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.